Analitik sorular sormadığımız için, eleştirel bir dile, tavra, tarza, üsluba sahip olmadığımız için biz yalnızca geçmişi tekrar ediyor ve geçmişe öykünüyoruz. Geçmişe doğru düşünüyoruz. Geçmişe ilişkin sağlıklı bir çözümlememiz yok. Geçmişi nasıl anlamalıyız? Geçmişi bir atalar mirası olarak mı anlamalıyız? Geçmişi çok büyük medeniyetler kurmuş, duygusal anlamda değil, fiili anlamda bir iradenin bugün nerede durduğunu anlamak açısından mı değerlendirmeliyiz? Geçmişe nasıl bakmalıyız? Geçmişe romantik bir atavizm gibi mi bakmalıyız? Haşa! Geçmişe nasıl bakmalıyız? Geçmişe doğru düşündüğümüz için biz geçmişi bugüne ne yapamıyoruz? Kazandıramıyoruz. Geçmişin bugünle ilişkisini sağlayamıyoruz. Kur'an'ın yirmi birinci yüzyılla temasını ne yapamıyoruz? Sağlayamıyoruz. Çünkü Kur'an, Kur'an yalnızca, yalnızca e, anlamlarından bağımsız olarak okunmak üzere ne yapılıyor? Yani bir hürmet gördüğü muhakkak, bir saygı gördüğü muhakkak. Ama Kur'an'ın bütünlüğüne ilişkin bir dünya görüşü, bir hayat tarzı, efendim bir davranış biçimi, bir tutum, tarz, duruş sahibi olduğumuzu ne yapamayız? İddia edemeyiz. Kur'an-ı Kerim gündelik hayatın tam orta yerinde ne yapmıyor? Kendisini ifadeye yol bulamıyor. Kamusal alanda kendisini ifade etmeye ne yapamıyor? Bir yol bulamıyor. Bir kimlik krizi yaşıyoruz. Modern zamanların en büyük krizi bu. Büyük alt üst oluşlar yaşıyoruz. Asıl vahimi ne biliyor musunuz? Biz ikili hayatlar yaşıyoruz. Hatta ikili hayatlar değil. Daha çok, daha çok hayatlar yaşıyoruz. Ne cennetiz ne, ne cehennem. Ne doğuluyuz ne batılı. Araf'tayız diyeceğim, Araf'ta bile değiliz, bir berzahtayız. Berzah çok korkunç bir geçit demek. Biz nereye aitiz, kime aitiz? Bu, bu tablo umutsuz bir tablo olabilir ama bununla yüzleşmemiz gerekir. Biz şimdiye kadar hiçbir şeyle yüzleşmeye ihtiyacı duymadık. Bir mutasyon geçiriyoruz.
Ne gereği gibi doğulu kalmayı, ne gereği gibi batılı olmayı başaramıyoruz. Sadece öykünüyoruz, taklit ediyoruz ve tekrar ediyoruz. Hem geçmişi tekrar ediyoruz, hem modern zamanları tekrar ediyoruz. Modernite ile gelenek arasında sıkışıp kaldık. Yeni bir dil üretemiyoruz. Bağımsız bir dil üretemiyoruz.